Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi sıfırdan Titan'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci parta geçmeden önce dostlarım, ekranda görmüş olduğunuz gibi benim ismimi kopyalayıp insanları scamlemeye çalışan kişiler var. Kesinlikle ben sizden pet veya herhangi bir iteminizi istemem. O yüzden dikkatli olunuz ve itemlerinizi dolandırıcılara kaptırmayınız. Neyse, dikkatli olduğunuza göre artık dostlarım bu videoya yedi yüz elli like gelirse part üçte geleceğine emin olunuz. Ve yorumlar kısmına da eğer sıfırdan Titan serisini canlı yayınlarda yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. İsterseniz noob hesaba geçelim. Evet dostlarım, öncelikle sosyal rewardlarımızı alıyoruz. Buradaki ödüle de beş saat kalmış. Buradaki Free Diamond'ı topladım. Şuradaki ticket'ımızı alıyoruz. on altı saat geçmiş oynamayalı. İkinci ticket'ımı da aldım. Sonrasında biliyorsunuz ki Daire'ye pet atmıştık. Daire'deki petlerimi toplamaya gideceğim yirminci bölgeye gidip. Evet, yirminci bölgeye geldiğimiz zaman bakalım bize ne kadar para verecek dostlarım. Şunu claimliyorum. Claimledikten sonra bir nokta bir K gem verdi. Sonrasında birkaç tane item verdi. Tabi bunlar benim işimi görmez. Şimdi asıl amacımız olan Trading Plaza'ya geçelim ve ticarete başlayalım yavaştan dostlarım ikinci videoda. Hemen dünkü aldığımız itemleri koyalım. Bunların satılmasını bekleyelim. Satılmazsa zaten fiyat düşürürüz. Coin Potion'ın bir tanesi satıldı ve birazcık da pet sattım arkadaşlar. Hepsi satıldı. Tekrardan pet koyacağım ama bu Trading Plaza'dan çıkacağım yeni itemler almak için. Başka satabileceğim dört K'dan bu var dostlarım. dört nokta bir K'ya koyuyorum. Elimde satabileceğim her şeyi satıyorum ve yeni petler almaya geçiyorum başka yerlere. seksen beş K gemim oldu arkadaşlar totalde. yirmi K'ya çok güzel arkadaşlar. İki tane Strange Charm topladım buradan. Lucky Egg dört buldum arkadaşlar. dört K diyor. dört K'dan aldım. altı K'ya çok rahat bir şekilde satabileceğimi düşünüyorum. Burada dört tane spin ticket buldum arkadaşlar. kırk K, tabii ki de buna para biriktirmemiz lazım. Hızlıca burada itemlerimi satacağım. on K'ya düşürdü arkadaş. Alalım dostlarım on K'dan. on K'nın üstüne satabileceğimizi düşünüyorum zaten. Geri kalan itemlerimi de hızlıca satıyorum arkadaşlar. Gemim zaten biriktiği zaman sağda gösteririm size hızlıca. Biletleri falan daha üstüne koyuyorum. Bunun nedeni de daha fazla talep olduğu için birazcık over alabiliyor. Siz de overpay ile satabilirsiniz ihtiyaç duyulan itemleri. Evet, her şeyimi sattım. yüz yirmi bir K param oldu dostlarım. Şimdi başka server'a gidip ucuzdan item arayacağım ve tekrardan satacağım ki kar edelim hızlıca. Ticket bedava verildiği için bazı serverlarda üç K'ya dört K'ya bile bulabilirsiniz. O yüzden plaza plaza gezeceğim ve on bir buçuk K'nın altında alacağım dostlarım. on iki K'ya zaten şu anda gayet bir şekilde satabiliyorum. Burada dört tane spin wheel ticket buldum arkadaşlar kırk K'ya. Bunu hızlısından alıyorum. Sonrasında da Lucky Egg var. yetmiş K'ya satıyor. Çok güzel. Aldım dostlarım bunu hızlıca. on K'dan da gift pack'ler var. Gift pack'leri de alıyorum tabii ki. Az önce bayağı güzel satılmıştı. Bu arkadaş bayağı iyi denk geldi bana. Ama üste çıktığım zaman otuz beş K'dan dört tane spin ticket gördüm arkadaşlar. Evet, bu kötü oldu birazcık ama yine de hızlıca eğer elimdekileri satabilirsem başka server'a gidip burayı tekrardan bulurum ve kar edebilirim dostlarım. Hızlıca satabileceğim başka bir server arayalım. Az önceki aldığım itemleri tekrardan hızlı bir şekilde satıyorum dostlarım. Param biriktiği zaman tekrardan ucuz item almaya çıkacağım zaten. on iki tane Lucky Egg beş var burada dostlarım. dört yüz elli K. Olsa paramız elli K kar edebilirdik direkt ama maalesef ki param yok. Burada da on K'dan bir sürü ticket var. Bak, ticket'ları alalım dostlarım. Hepsinden birer K kar. Bence gayet güzel. Burada da dostlarım ticket'tan daha fazla kar edeceğimiz bir şey var. on iki K ediyormuş. üç tanesini alıyorum. Genel olarak rapleri doğru düşük olanların. Coin Potion on üç tane var dostlarım. Az önce satmıştım. Yine satabileceğimi düşünüyorum. O yüzden tekrardan aldım. Evet, şimdi aldığımız on iki tane ticket'ın ederi yüz otuz sekiz K. Tabi biz bunu overpay ile sattığımız için daha fazla edecek. Sonrasında bildiğiniz kadarıyla potion falan da almıştık. Potion'lar da on iki K ve on üç K ediyormuş. Başka aldığımız bir şey var mı bilmiyorum. Sattıktan sonra zaten sağda paramı göreceksiniz dostlarım. Sonrasında alım satıma devam edeceğiz. Şu anlık satabileceğim her şeyi sattım. yüz yetmiş altı K param oldu dostlarım. Üstümde bu şekilde herhangi bir item kalmadı. Yanımda da bilet satan arkadaşlar var. Bunlardan alacağım. K'dan alıyorlar. on K'dan biz de alalım dostlarım. Kristal Key'i de alacağım dostlarım otuz K'dan. yüz yirmi altı K kalsın üstümde. Burada otuz tane party box var arkadaşlar. elli beş K'ya koymuş arkadaş. Bunu alacağım. İnşallah kar ederim bundan. elli beş K'ya aldım. Şu anlık yeni alacak itemler bulamadım ama üstümdeki itemleri satacağım dostlarım. on tane on tane satacağım çünkü hepsini toplu bir şekilde alınacağını düşünmüyorum. Party Box'ın biri daha satıldı ve ikincisi ve üçüncüsü de satıldı arkadaşlar. Toplu olarak her şeyi sattım. Sadece bir anahtarım kaldı. Üstümde son kalan iki ticket'ı da koydum dostlarım. Sonrasında başka item kalmadı. Galiba artık iki yüz K olacağız her şeyimiz satıldığı zaman. yetmiş K'dan mini chest var arkadaşlar. seksen K yazıyor. O yüzden bunu alacağım. yetmiş K param yokmuş maalesef. O yüzden dokuz buçuk K'dan bunu alacağım. Ben alana kadar zaten aldılar dostlarım. üç tane Lucky Egg Potion aldım onun yerine. kırk K'dan da Speed Ticket'ımız var. Bunları da alıyorum. Üstümde kalan her şeyi satıyorum. Envanterim şu şekilde oldu şu anlık. on dört tane ticket'ım var. Crystal Key'im var. Birazcık da Potion'ım var. Başka server'a gidip bunları satacağım. Başka serverda satmamın nedeni bu serverda daha uyguna satıyorlar dostlarım. O yüzden hızlıca başka server'a gidiyorum. Bunları on iki K'dan tekrardan satmaya çalışacağım. Coin Potion yedi var burada. sekiz K yazıyor. sekiz K'dan alıyorum çünkü son param arkadaşlar. dokuz K'dan satarım diye düşünüyorum. bir K kar. Evet, yavaş yavaş elimdekiler alınmaya başladı. Hepsi satıldıktan sonra umuyorum ki bu videoyu da bir milyon kar ile kapatacağız. altmış K'dan bu anahtarı alacağım dostlarım. dört K kar bırakıyor bize. Hiç çoktan iyidir bence. Burada Coin Potion var beş K'dan. üç K'lık bir kar bırakıyor dostlarım. O yüzden alıyorum. Bir de komut var. Komutlar da kar bırakıyor diye biliyorum. yedi K'lık bir alışa göre bir buçuk K kar gayet güzel arkadaşlar. Zaten diğer videolarda fazla umursamayacağız bu karları. Buradakileri de alıyorum hızlıca. Potion'lar çok hızlı satılıyor çünkü dostlarım. Buradaki satış fiyatları arkadaşım çok güzelmiş. Hunter Potion'larım gitti bile dostlarım. Lucky Potion'larım da gitti. Çok güzel. Şimdi totalde iki yüz kırk yedi K paramız kaldı arkadaşlar. Bu parayla Exclusive de satın alabiliriz. Ya da aa Exclusive tam da dediğim gibi şansımıza denk geldi arkadaşlar. iki yüz K ediyormuş. Bence buradan güzel bir kar sağlayabiliriz. Exclusive alıp satmak çok iyidir bizim için şu anlık. Rap'inin üstüne gidiyor dostlarım Exclusive'ler. O yüzden şansımı zorluyorum. Hızlı bir şekilde satabiliriz zaten Exclusive'e. Ama çok fazla da vermek istemiyorum. Elimde para bulunmasını istiyorum. Yapacak bir şey yok. yüz seksen beş K veriyorum diyecektim ama yüz doksan K'ya kadar zaten Çıkarttılar dostlarım. Bunu buradan sonra satın alsak bile fazla karımız olmayacak. Gerek yok. yetmiş beş K'ya abicim bu birazcık riskli bir trade ama yirmi beş K kar edebiliyoruz dostlarım. yirmi beş K kar da bence şu anki hesabımıza göre gayet güzel. O yüzden bunu alacağım dostlarım yetmiş beş K'ya. üç yüz kırk iki edeceğini düşünüyorum. yirmi beş K kar edersek çok güzel olacak bundan. yüz K'dan slot voucher buldum arkadaşlar. Bunu alıyorum. Şansımı deneyeceğim satılır mı diye. Şimdi başka serverlere gideceğim ve az önceki aldığım voucher'ı ve diğerlerini satmaya çalışacağım. En zorlarından biri bu arkadaşları yüzlü yüzlü satmaya çalışacağım. Umarım satılır. Bir de burada slot voucher almıştık arkadaşlar. Bu birazcık da olsa over alır diye düşünüyorum. yüz on beş K koyuyorum. on beş K'lık bir kar hedefim var. Satılmazsa zaten hepini birazcık aşağısına koyabilirim satılması için. yetmiş iki K paramızla da dostlarım görmüş olduğunuz gibi arkadaş komutları bayağı uyguna koymuş. Şansımı deneyip de komut alacağım arkadaşlar. Tanesinden bir K bir buçuk K kar ediyormuşuz. on tane gift plant var burada da. Gift veriyor aslında. Giftler de şu anlık dört K'dan satılıyor. Yani kırk K ediyor. En kötü bunları ekipte alırız arkadaşlar. O yüzden otuz K buna veriyorum. yedi K'ya bunu da alalım dostlarım. Gayet güzel fiyatlar bence arkadaşın sattığı. Voucher'ı yüz on beş K'ya sattık arkadaşlar. Demek ki overpay alıyormuş ama şu arkadaşlar hala satılmadı. Az önceki aldığım gift plant'ı falan koyayım ben arkadaşlar. otuz dört K'ya belki satılır. dokuz K'ya burada on beş K'lık item var. Alıyorum dostlarım bunu direkt olarak. Gayet güzel bir kar. beş altı K'lık bir karımız var. Çok rahat bir şekilde. yirmi altı K'ya hayda güzel bir fırsat yakaladık diyebilir miyiz arkadaşlar? Uygun fiyata alırsak yirmi otuz K bile kar edebiliriz Exotic Pet'ten. Ama şu anlık fiyat bayağı veriyorlar. Ben kırk beş K vereceğim ve sonlandıracağım arkadaşlar buraya. kırk beş K verdim. Bakalım alabilecek miyiz? Alamadık arkadaş, elli K verdi ama ben yine şansımı bir kere daha deniyorum arkadaşlar. Bir kere daha bit vereceğim. Evet, verirken birisi daha verdi. elli bir K verdim. Umarım alabilirim. altmış sekiz K eden kitabı elli bir K'ya aldım. Umarım kar ederim bu kitaptan. yirmi beş K komutlarımı koyuyorum toplu bir şekilde. Bunu alabilirler. Exotic Pet'im gitti bu arada. Çok güzel. Ve üstüne de gift plantlerim gitti. iki yüz K'ya sekiz tane kristal. Aldım hocam ben bunu. Bayağı iyiymiş. Burada da Eder altı yüz elli K yazıyor hocam ama yüz K edeceğini düşünmüyorum. Yine alsam mı ki acaba? yüz K belki kar edebiliriz buradan. Şu anda plazaları geziyorum ama genelde stat petleri hep pahalıya koyuluyor. O yüzden yüz K'ya bunu deneyeceğim. yüz tanesini yirmi beş K'dan satmayı deneyeceğim. Satılmazsa eğer yirmi K'ya düşüreceğim. beş tane anahtarımı da koyuyorum bu arada dostlarım. Tam çıkacaktım serverdan. yirmi beş K'ya sattık arkadaşlar yüz tanesini. Burada bitirmişler. Tekrardan koyayım hocam. Şu anda satabileceğim her şeyi sattım. beş yüz K param oldu. Ya bir milyonu yarılamış olduk. dört yüz seksen beş K'ya burada yeni yıl gifti var. Bunu hızlıca beş yüz K'ya satabilir miyim acaba diye düşünüyorum. dört yüz yetmiş beş K'ya düşürdü. O yüzden alacağım dostlarım. Şansımı denedim. Umarım rap'i falan buglanmamıştır. beş yüz on beş K yine rap'in aşağısına koyuyorum dostlarım. Onun dışında da başka itemim görmüş olduğunuz gibi kalmadı dostlarım. beş yüz on beş K'dan bu satıldı bile koyduğum gibi. Şimdi başka serverlere gideceğim dostlarım. beş yüz kırk beş K ile bu giftlerden alabilirim aslında. Çünkü şu anlık bayağı bir yükselişte gördüğüm kadarıyla al satımı hızlıca yapabiliriz. Evet, burada bir arkadaşlar dört yüz seksen beş K'dan buldum dostlarım tekrardan. Aynı arkadaş satıyor galiba. üç yüz elli K'dan da daire slot var. Bunu da alabilirdim aslında ama maalesef ki param yok şu anlık. Yeniden koydu.
Evet, bunu başka server'a gidip satmamız lazım arkadaşlar. Sonrasında tekrar alacağım. dört yüz seksen beş K'dan aldığımızı beş yüz yirmiye satacağız başka server'a gidip. Sonrasında tekrardan alacağım. İnşallah gift durur burada. Bir gift'i daha sattım dostlarım. Bakalım o gift'ten başka var mı? beş yüz on beş K'yı sattım çünkü direkt olarak. Burada dostlarım denk geldi. üç yüz K'dan Darius slot var. üç yüz K'dan bunu alacağım. Büyük ihtimal buna talep çok olur diye düşünüyorum. Umarım olur. üç yüz elli K'dan satmayı düşünüyorum. Keşke birazcık daha param olsaydı. Bir tane daha alırdım Darius slot dostlarım kesinlikle. Şimdi hızlıca başka server'a gidiyorum. O aldığım Darius slotu satacağım. Sonra tekrardan gelip Darius slotu veya o giftlerden alacağım dostlarım. Evet, yine geldim. Slot satan var mı diye. üç yüz K'nın üstüne satıyorlar zaten genellikle. Az önceki bulduğumuz fiyat gerçekten çok iyi dostlarım. O arkadaşı tekrardan bulursam alacağım. Bu arada şansıma Cat Hoverboard geldi. İhalede yirmi K'ya gidiyor. Ben direkt elli K teklif vereceğim dostlarım. Hem kullanırız birazcık hem de satarız. Alabilirsem çok iyi olacak elli K'dan. Ama alabileceğimi düşünmüyorum dostlarım. Alamadım. doksan K verdiler. Abi çok istek var. Yani doksan K'nın üstünde verecekler büyük ihtimal. Maalesef ki dostlarım onu da alamadık. beş yüz K'ya arkadaş koymuş. Bunu az önce biz dört yüz seksen K'ya almıştık. on K'ya da burada ticket'lar var. Ticket'ları almayacağım dostlarım. beş yüz K'dan aslında bu gift'i alabiliriz. Trade atalım. Aynı fiyat olur mu diye soralım. dört yüz doksan K'yı düşürdü. dört yüz doksan K'dan alayım direkt arkadaşlar. Bu sefer arkadaş fiyatını arttırdığı için ben de birazcık arttıracağım. Overpay'e satmaya çalışacağım. Ya da tam fiyatından satarım dostlarım. Başka server'a gidiyorum hızlısından. Burada da yirmi altı K'ya Large Tabs diye bir şey var arkadaşlar. Şansımı deneyeyim, birazcık teklif vereyim. kırk K'dan satılır belki. on K kar oluyor. otuz K için gayet güzel bir kar arkadaşlar. Son bir kere daha teklif veriyorum. Gelirse kırk K'yı satarız. Aldık dostlarım. kırk K'dan satmaya deneyeceğim. Umarım satılır. Yine ucuza item almaya yola koyuldum dostlarım. altı yüz K'yı tek seferde harcamak istiyorum. altmış K'yı Pinata buldum. Pinata gördüğüm kadarıyla full overpay arkadaşlar. Tam alacaktım. altmış K'yı başkası aldı maalesef dostlarım. Alamadım. on K karı kaçırmış olabilirim. Bir de Stanch dört K hocam, üstüne birazcık offer verebilsek güzel olur. Aynen üstüne verdim. on altı K'ymış. on K kar edebiliriz belki buradan. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi hocam on beş K'yı sattım mı? Tamamdır. on bir K karı cepledik. Umarım tabii ki de dostlarım. Evet, Midas Tanch on altı K'yı sattım direkt bu arada. altı yüz altmış dört K param var. Burada Midas Tanch var. Adam beş K verdi direkt. Az önce sattığım için ya sekiz K vereceğim direkt olarak. Evet, on K verdiler bile. on bir K verdiler. Ben yine de şansımı deneyeyim. Alırsam on altı K'ya koyarım tekrardan. iki üç K kar ederiz. yirmi K mı? yirmi K verdi birisi. Hocam ben az önce on altı K'yı sattım. Oha. Burada yirmi iki buçuk K'dan şöyle bir kitap var dostlarım. yirmi dokuz K ediyormuş. Şunu alalım. yirmi sekiz K falan satmayı deneriz. Bunu da almak isterdim ama şu anlık tabii ki üstümüzde value fazla yok diyecektim ve otuz K verdiler hocam. Kafayı mı yediniz siz? Abicim Midas Tanch ya az önce on altı K sattım, şimdi otuz K teklif veriyorlar. Eyvallah abim, anladım. Kitabı yirmi dokuz K'ya koyacağım. Ya hatta yirmi sekiz buçuğa koyacağım arkadaşlar. Ne kadar ettiğini bilmiyorum. Az önce uygun fiyata aldık zaten. yirmi beşten bir daha koymuş. Alacağım dostlarım. yirmi sekiz buçuğa tekrar koyacağım. <laughs> Alıp buradan oraya koyuyorum transferli olarak. Umarım satılır arkadaşlar. Evet, kitaplarımın bir tanesi satıldı ama bug'a girdi. Bir tanesi kalktı. Tekrardan koyuyorum onu. Gayet güzel kar bu arada. Diğeri de almadılar. O yüzden bu serverdan kaçıyorum dostlarım. Hızlıca bakalım. Uygun fiyatlı başka bir şey bulabilecek miyiz? Burada Pastel Goat var. bin tanesini adam beş K satıyor dostlarım. Ben yine şansımı deneyip de beş K'dan alacağım. Daha fazlayı satmaya çalışacağım.
Bilmiyorum şu anlık böyle bir şey yapsam mı çünkü kar edemeyebilirim ama şansımı deneyeceğim. beş K'dan alıyorum dostlarım. on K'yı falan satmayı deneyeceğim. beş K zaten şu anlık volyeme göre fazla bir şey değil. Burada bin tanesi yedi yüze satıyor. Oha yedi yüz ne? Çok ucuz. Aha, bunları alıyorum ben direkt arkadaşlar. Umarım birini yedi yüz K falan koymaz. <laughs> Alıyorum yine de dostlarım. yedi yüz az bence değil mi? yedi yüz K olmadığına emin olalım. Hepsini alıyorum dostlarım. Umarım kar ederiz sağlamından. beş K'dan bunları da alıyorum. Gayet güzel bence. Çok iyi denk geldi dostlarım. Hepsini aldım. <laughs> Özellikle yedi yüzden falan bayağı aldı. Şu an dört yüz iki K ediyormuş bunlar. Bu kadar edeceğini düşünmüyorum ama yine de güzel bir kar edebiliriz. altı yüzden, evet, özellikle altı yüzden satıyor. Büyük ihtimal altı yüz K falan koyacak. Adım kadar eminim. E, scamlemeye çalışacak. Umarım burada scam yemem hızlıdan almaya çalışırken dostlarım. altı yüz K'yı satarsa çünkü adam bayağı bir kar etmiş olacak. Ama altı yüz K'dan alırsam ağlardım herhalde dostlarım. Videoda altı yüz K scam yemek kötü olabilirdi dostlarım. Tüm param şu anlık altı yüz K çünkü. Şu an altı yüz K'yı koymasını bekliyorum arkadaşlar. Ama alamıyorum yani. Başkaları alıyor. Olamaz hocam ya. Arkadaşlar altı yüz K'yı koymuyor. Ben altı yüzden bir sürü alıyorum. yedi bin tane toplamışım dostlarım. Galiba artık bir milyon üstüne çıktı variyemiz. Bunları satabilirsem satabileceğimi fazla düşünmüyorum çünkü yüksek fiyattan. Hayda, scammer değilmiş demek ki arkadaşlar. Thank you yazalım ve ayrılalım buradan arkadaşlar. Kralmış. Bayağı yardımcı olacak çünkü bu petler dostlarım. Vallahi scamlemedi. Hayret ettim arkadaşlar. Ya güvenilir birilerini bulmak birazcık sıkıntılı bu oyunda. iki yüz beş K'dan Redstone Cat var. Acaba exclusive alımı da mı yapsak? Exclusive de alacağım arkadaşlar. Petlerimizi satarken arada satılsın diye beş K'da kar ederiz belki dostlarım. Farklı bir server'a girdim. Yavaş yavaş bunları satmayı deneyeceğim. Artık e, bir saatimi alsın, iki saatimi alsın fark etmez arkadaşlar. Satmayı deneyeceğim hepsini. Zaten uygun fiyata koyacağım dostlarım bunları. bin tane olarak satacağım. on K'dan satılır diye düşünüyorum. Bunları beleş aldığımız için belki bin tanesi birazcık daha uyguna koyabiliriz. Diğerlerini on K koyarız dostlarım. Bunları birazcık daha düşüğe koyalım. altı K'ya koyuyorum dostlarım. bin tane bin tane. iki yüz K'dan emoji buldum. Aldım hocam. Güzel bir denk geliş bence. Şu anlık pet satıldı bir tanesi. bin tanesi altı K'ya. Tekrardan koyacağım arkadaşlar. bin tanesini altı K'ya. on K'dan da pasteli sattık. Çok güzel hocam. Şu anlık start petlerimin çoğu gitti arkadaşlar. Birazcık kaldı. doksan K param var. Tabii ilk önce exclusive'lerin satılması lazım. Hepsini sattım dostlarım. Sadece exclusive kaldı. Üstüme bakıyorum. Şu anlık bu şekilde üstümdekiler. Her şeyi sattım. Tek yapmamız gereken şimdi exclusive'de satmak. Sonra birazcık daha ticaret yapıp bir milyon yapacağız dostlarım. Rebirth'ı ikiye götüreceğiz sonra hızlıca. üç yüz yirmi K'dan Gold Fishing Rod buldum. Aslında bunu alıp da üç yüz kırk K'ya falan satabiliriz. Ama yirmi K falan kar oluyor. iki yüz beş K'ya Lucky Egg altı var. iki yüz beş K'dan bir de bunu alsak aslında güzel olabilir. yirmi K karımız oluyor arkadaşlar. iki yüz yirmi beş K'ya bence satabiliriz Lucky Egg altıyı. O yüzden aldım bir tane. Lucky Egg'i sattık arkadaşlar. Redstone Kit'i de sattık ve bu şey de gitti. Aynı kişi aldı hepsini de. dokuz yüz yirmi K param oldu arkadaşlar. Son seksen K para lazım. sekiz yüz yetmiş beş K'ya bir tane kitap gördüm. dokuz yüz elli K ediyormuş. Ben şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Şansımı denedim arkadaşlar. Rap'i baklıysa bile yapacak bir şey yok. Umarım daha üstüne satarız. yüz yedi K'ya burada Boot Slot Voucher gördüm ama alamıyorum. İlk önce bu kitabımın satılması lazım. Bu kitap satıldıktan sonra direkt olarak zaten bizim yüz yedi K'lık şunu alabilirim. bir dokuz yüz K önerdi dostlarım. Satmak istiyorum çünkü bu birazcık zor satılacak. dokuz yüz on K'ya zor ama gitmiyor maalesef. dokuz yüz on K'ya alsın arkadaşımız. Evet, bu parayla da son kırk beş K daha biriktirip bir milyon yapıyoruz arkadaşlar. Easy. yüz dokuz K'dan Slot Voucher var. Slot Voucher'ı da aldım direkt olarak arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde O P'ye satabiliyoruz zaten. yetmiş K'ya Cat Overboard buldum. Oha, çok güzel aldım bu arada dostlarım. Direkt aldım ve Secret K dokuz yüz K. Abi bu aşırı iyiymiş. Direkt yüz elli K karımız var arkadaşlar. Vallahi paramız olsa alacağız ama yok paramız. Vallahi yok. Bu K K'yi direkt ben yüz K'ya koyuyorum arkadaşlar. yüz K'ya rahat alıcısı var zaten. Ama Secret K'yi alabilir miyiz onu bilmiyorum. dokuz yüz K gerçekten ucuzmuş dostlarım. Keşke az önce paraları harcamasaydık. yüz elli K bedavadan cebe indirmiş olacaktık şu an. yüz yirmi altı K mı? Hayır, alamadım. Büyük ihtimal K'yi almak için arkadaş yüz yirmi altı K'yı sattı. Şu an Cat Overboard'um yüz K'ya satıldı ama dört yüz altmış iki K param var. Yetersiz. dört yüz on altı K. Evet, bunu alacağım büyük ihtimal. beş yüz K'ya bile satarız dostlarım biz bunu. Umarım satılır. bir K'ya evet bunları alsam mı diye düşünüyorum. Ya bir K'dan bunları alacağım. üç K eder mi inanın bilmiyorum bile arkadaşlar. Ama belki ediyordur. Aldım gitti. Hoppa, yüz K. yüz K'dan slot voucher var ama alamıyorum. iRap'ten Pinata var iki yüz K'ya. Şu anlık overpay alıyor. Ama maalesef ki dostlarım şu anlık herhangi bir şey satın alamıyorum. Param gerçekten yok. Birazcık daha uygun fiyatlara koyacağım eşyalarımı. Yoksa alış satış yapamayacağız. Burada arkadaş K yüz kırk beş K'yı satıyor. O yüzden yüz kırk beş K'dan alacağım. Bu arada bir milyonu yükseldik. yüz kırk beşten de K'yi alacağım. Az önce arkadaş bayağı uygun aldı buradan. Eğer satarsa başka K'ler de alabilirim. otuz K'dan Crystal K var. Şu anlık kalsın. yüz kırk beş K'dan daha fazla K koyuyor çünkü az önce bayağı uygun aldı. yüz kırk beş K'dan da bence K alabiliriz. yüz yetmiş K'ya falan da satabiliriz dostlarım. beş yüz K kaldı son dostlarım. Hala almaya devam ediyorum. Arkadaş üçlü koy diyorum. Üçlü koyma özellikle. Üçlü ikili koysun. Öyle alayım. Biz son alabileceğim iki tane kaldı. yüz elli K. Fiyatını yükseltti ama yüz elli K'dan da alırım dostlarım. Gayet güzel bir fiyat. Son bir tane daha koysun. Onu da alayım dostlarım. Sonra satışa koyacağım başka server'a geçip. Evet. Okey'i de aldı herhalde. Başka key kalmadı dostlarım. iki yüz K param kaldı. iki yüz K'yı da harcayacağım başka bir yer yok maalesef. yüz seksen K'ya Pinata var hocam burada üç tane. Onu alacağım. Ya iyi denk geldi. yüz seksen K bence iyi. yüz yetmiş K'dan buradaki Secret Key'leri satmaya çalışacağım. Bakalım bir milyon kaç üstüne çıkacağız dostlarım. Bu videoluk galiba bir milyon hedefimizi doldurduk dostlarım. Son üç tane pinatımız kaldı. O da bitti. Bu videoyu bir nokta iki buçuk milyonla kapatacağım dostlarım. Videoyu kapatmadan önce dediğim gibi ilk önce Rebirth atmamız gerekiyor. İkinci Rebirth'ımı atacağım dostlarım. İsterseniz normal server'a geçelim. İkinci Rebirth'ımı atayım. Birazcık yatırım yapacağım dostlarım buraya son karlarımla beraber. Daha hızlı yer geçmek için. Yatırımımı yaptım dostlarım. Şimdi birazcık level atlayacağım. Chill takılacağım birazcık da burada. İsterseniz ikinci Rebirth'a geçtiğimde direkt zaten burada oluruz. Evet dostlarım, sonunda Rebirth ikiye geldik. Birazcık uzun sürdü ama görmüş olduğunuz gibi artık Huge'ye eşleyebileceğiz. Fazla umurumuzda olan bir şey değil. Altı hatch'imiz gelmiş. Klanlar artık katılabileceğiz. Güzel hocam. Ve Rebirth ödüllerimiz var. İsterseniz Rebirth ödüllerimiz ne? Hemen bakalım.
Evet, bakalım şimdi rank ödüllerimiz ne? Aslında Rebirth ikiye geçmesek yine de bir şey fark etmezdi arkadaşlar. Öylesine geçtim. Bize yirmi beş K gem, name tag falan verdi. Onun dışında yani gereksiz birkaç tane item verdi dostlarım. yirmi beş K için bunu yapmaya değer miydi? Tabii ki de değmezdi arkadaşlar. Evet, Trading Plaza'yı da açtım dostlarım. bir milyon üstü paramız da oldu. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Part üçte görüşmek üzere.